Merhaba arkadaşlar, Pro'm kanalına hoş geldiniz. Ben Buğra Aras ve bugün arkadaşlar size dünyanın en büyük, en devasa, en böyle çökmüş, içine girmiş yolu göstereceğim arkadaşlar. Bu yoldan gitmeye çalışacağız. Bakalım arabamız bu yoldan gidecek mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir yol yaptım. Bir çökme meydana gelmiş. Bu çökmenin üzerinden bakalım araba geçebilecek mi? Geçse bile neler olacak? Keyifli izleyeceğiniz bir video. Daha fazla B M G serisi istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda yazmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmuyoruz. Hikayemiz başladı. Ben yolda gidiyorum baba, normal seyir halindeyim. Böyle normal bir şekilde gidiyorum. İşte o buralarda çok güzelmiş falan hesabı. O kanyona bak falan, böyle etrafa bakarken bir anda dur diyor. Baba duralım, dur diyor, dur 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 falan. Aracımız durmadı. Bakalım nerede hasarlar var? Çok bir şey yok abi, çok bir şey yok. Meraklı insanlar biliyorsunuz ki geri gidip bir daha geçmeye çalışacağım. Bakalım ne olacak şimdi? Oo, altı vurduk. Bak görüyor musun nasıl sallanıyor. Bir de çok hızlı bir deneme yapacağız. Hızlı geçince bakalım ne olacak. Bas oğlum, bas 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 bas. Şu anda hızlı bir şekilde gidiyoruz. Büyük ihtimal bence üzerinden geçecek, bir şey olmayacak. Bu fren sistemini yapmamız lazım kaza için. Oo dur. Arkayı vurduk. İyi bir şey olmadı. Bir de tam girmeyin dediği yerde frene basacağım. Bakalım ne olacak. Hadi oğlum. Şimdi bas. Son saniye gördük. Of of of. Oo, arka teker gitti. Eyvah eyvah eyvah. Çalışır araba, araba çalışır. Aa, beklemiyorduk. Şimdi Ramiz dayının arabası bakalım buradan geçebilecek mi? Oo, kalkış çok güzel. Bak bak bak. Şey değil mi? Bu araba da araba. Slow bir şekilde geçeceğiz. Bakalım neler olacak. Bu araba biraz da böyle daha alçak oluyor ya. O yüzden bence sıkıntı olabilir. Hadi oğlum bir slow ver şimdi. Geliyor. Eyvah. Freni bastı son saniye. Of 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 of. Oo, bir tık kötü oldu ya. Çıkardı seslere bak. Son sürat hız denemesi var şimdi. Bakalım bu araba hıp hızlıyken üzerinden geçebilecek mi yoksa testten kalacak mı? Büyük ihtimal geçer abi, geçer. Hadi. Güzel, hızımız iyi. Şuradan hadi. Ananı avradını. Of of of. Alt takım alt takım. Bayağı girdik. Bayağı sıkıntı oldu. Bu arada başta dediğim gibi bu serinin devamını istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Böyle kafa kafaya çarpışmadır işte, iki arabayı birbirine bağlayıp kaçma. Bunları da yapacağım. Deniyoruz bir şeyler baba. Alçak bir yarış arabasını deneyeceğim. Bakalım oradan geçebilecek mi? Büyük ihtimal bence hepsinden daha kötü olabilir ama hızdan dolayı karşıya geçebilir. Sese bak abi. Öf. İlk önce hız denemesi lan bu arabayla. Bir şey diyeyim mi? Geçer. Hiçbir şey bile olmadı abi. Hiçbir şey olmadı arabaya. Mükemmel. Son saniye fren testi geliyor. Bakalım freni nasıl, kuvvetli mi, araba geçebilecek mi yine de onu. Hadi oğlum. Frenledi. Son saniye gördü. Lan lan yanattı. Oo.
Allah Allah. Sıkıntı. Bir daha frenleyeceğiz. Geliyor abi, geliyor. on saniye fren geliyor. Şimdi. Eyvah eyvah eyvah. Of. Baba çok kötü oldu bu. Araba gidiyor. Duman çıkıyor baksana. Fena bir şey oldu. Peki arkadaşlar üç tekerlekli bir arabanız olsa buradan geçebilecek miydiniz? Bunu da deneyeceğiz şimdi. Gidiyoruz, şöyle bir arabamız. Oğlum bu araba daha yolda gidemiyor. Her an düşebilir. Bu ne içine? Aa, içi var ya. İçi mükemmel olmuş. Geçer mi? Geçemez ya. Geçemesin baba bu. Of. Oo. Oo, teker var ya içine mişine girdi. Buna fren testi geliyor. Şimdi frenliyoruz. Hadi oğlum. Frenledik frenledik. Bu durdu lan, durdu bu. Helal olsun, durabilir bak, en iyi yani fren olarak en iyisi bu ya. Şimdi son model çok güzel bir arabamız var. Bakalım bu ne olacak. İlk önce hız denemesi yapacağım. Büyük ihtimal bu araba zaten bırakacak gidecek abi, hiç umurunda bile olmayacak o yol. Baksana abi çok hızlı ya. Şuna bak. Aa, aa, aa. Bir şey, bir dakika. Yalnız hiçbir şey olmayacak dedik de sıkıntıya girdi. Altından bir şey koptu. Acaba benzin yerini mi mahvettik? Ne oldu lan öyle? Bir daha deneyeceğim. Slow montajda deneyeceğim şimdi hızlı gitmeyi. Merak ettim ne olacak şimdi tekrardan. Abi full hız gidiyoruz, full hız. Bak aynı şekilde yine bir yer gitti. Aynı yerden gitti. Ne olduğunu biliyorsanız onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdi son saniye frenimizi basacağız. Bakalım arabamız neler olacak. Bas baba, fren fren fren. Son saniye neler oluyor gördüm. Oo. Eyvah, bu yüzde yüz ölümlü kaza olabilir arkadaşlar. Abi araba hala gidiyor. Bagaj açık. Bak yolda bıraktıklarımız tam şeyi, spoiler'ı, tamponu, mamponu her şeyi bıraktık yolda. Tekrardan geçeceğim. Oo! Eyvah eyvah. Öldük abi. Bu kadarmış. Şimdi otobüs deniyoruz. Bunu çok merak ediyorum. Şöyle yapacağız. Biz gitmişiz abi otobüse bir İzmit'e çarşıya falan gideceğiz diyeceğiz. Bizim İzmit yolları da böyle ya. Çıktık baba, gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Şu an otobüsteyiz. Her şey mutlu mesut. Hiçbir şey yok. İlk önce hız testi bu arada. Şimdi de çok güzel yapmışlar. Bu arada geçebilir mi? Ne olur onu? Of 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 of. Oo, motor tarafını mahvettik abi. Ön taraf gitti, camlar kırıldı. Bir de sol tarafı vurmuşuz. Bak ara, otobüs arkaya doğru çöktü bak. Bunda yavaş testi geliyor o zaman. Yavaş testinde de bence çok bir şey olacağını sanmıyorum. Aynı etkileri görebiliriz. Yine merak ettik, bakalım yine de. Hadi oğlum. Şimdi slow'umuz geldi. Biraz daha, biraz daha. Tam stopta frene basacağım. Şimdi frene bastık. Frene bastık, bastık, bastık.
Abi durdu yani. Ama arabamız kaldı. Buradan daha çıkmaz. İmkanı yok. Ne yapıyoruz? O yüzden çekiciyi çağıracağız. Anca çeke çeke sürte sürte gidecek. Geri de gidiyor ama olmuyor. Abi bakalım bu kamyon buradan geçebilecek mi? Dorsesiyle birlikte. Abi bu çok yavaş ya. Ya hız testinden bu kalır yani bence. Çok merak ettim bunu şu an. Hadi lan yaparsın bak, güvendim lan sana. Bence yaparsın, hadi oğlum. Yavaşı verdim abi. Yavaşı verdim bu. Yani güvenim var ama hadi. Of. Havalandı abi, havalandı. Çok da bir şey olmadı abi ya. Bunu da buradan geri geri gideceğim. Bakalım şimdi ne olacak. Ama arabamıza bak, bir şey olduğu belli. Bak yamuldu dorseyi falan, görüyorsunuz mu? Bir şey diyeyim mi? Ters taraftan gidiyoruz ya şu an, daha kötü olacak bu arabaya. Bak slow kesin veririm yani. Verdik bile. Çok kötü olacak bu. Lan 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 araba kaymıyor. Eyvah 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 eyvah. Of of, aşağı düşüyoruz bir de. Ha, patladı. Bu kadar mı? Son saniye frenleme gelecek. Büyük ihtimal durabilir yani. Çok yavaş zaten. Yine de bakacağız ne olacak. Hadi oğlum, biraz daha var. Biraz vakti var. Şimdi freni bastık. Of. Bu sefer önü çıktı abi. Yamuldu araba ya, yamuldu. Ben bu arabanın buradan geçmesine yani imkan veremiyorum hiçbir şekilde. Yani çok alçak bir araba. Küçük bir de hızlı da değil. Bakalım ne olacak. Hadi lan, ne yapacak? Oo. Oğlum susturucuyu çıkarttık lan arabanın, sesi değişti. Oha çok iyi. Tamam, ilk denemesinde bir şey olmadı. Ters şeritten geliyoruz. Bakalım şimdi olacak mı? Bu sefer bence patlar. Bu çok yaşamayacak. Büyük ihtimalle içerideki mefta olacak gibi görünüyor. Bak susturucu gitti orada. Egzoz. Eyvah eyvah eyvah. Oo. Oğlum, araba hala dayanıyor ve gidiyor. Bu arabayı yapmışlar baba, bu ne? Bak bak. Hala gidiyorum bak, inatla içine giriyoruz. Güzel, bu geçti. Bakalım frenleme testini geçiyormuş. Şimdi burada freni basıyoruz. Bastık freni, bastık bastık lan, son saniye gördük falan. Araba hala çakır gibi, bir camımız kırıldı. Sol taraf aa, alttan gitmiş. Bak araba sağa çekiyor. Bak araba full sağa atıyor kendini. Abi araba geldi araba. Uçak geldi uçak. Bu ne? Bu da hiçbir şey hissetmez. Daha demin o hızlı araba gibi. Büyük ihtimal altından bir şey akar gibi. Kontrolü kaybettik. Of of of. Oo, patladı. Bu arabayla frenlemeye gireceğiz. Frenleri bakalım kuvvetli mi değil mi anlayacağız. Durabilecek mi duramayacak mı? Şimdi geliyor. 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 Oğlum. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Lan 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 Beyblade gibi dönüyoruz. İyi la, bir şey olmadı. Bir şey olmadı çok. Bir polis arabası aldık şimdi. Bu şey kasasına benziyor. B M W'nin A yüz seksen miydi neydi? O kasaya benziyor araba biraz. Böyle uzun, biraz da alçak. Bakalım ne olacak? Geçebilecek mi? Polis arabamız. Geliyor geliyor geliyor. Açılın oğlum, açıl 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 açıl.
Eyvah. İyi geçti ama bu tersten bir de görür şimdi bu arabayı. Ben bu arabaya tersten şans veremiyorum abi. Çünkü şuradan sonrası uçuyor. Evet demiştim. Of. Of of anan oha orada kaldık oğlum. Tersten dediğim gibi bak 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 nasıl beyaz duman atıyoruz. Fren testini daha demin, daha demin aracı bir frenleyeyim dedim. Çok yani gidiyor, sabaha kadar gidiyor. Fren testinden büyük ihtimal kalacağız. Biraz geriden freni basacağım. Bakalım ne olacak. Birazcık daha gitsin. Çok azıcık daha. Git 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 git. Şu an değil, frene gerek yok. üç, iki, bir. Of of. Eyvah eyvah eyvah. Kötü oldu işte abi. Bu abi teker meker bagaj her şey gitti ama arabayla geri gidiyor bak. Geri geri gidiyoruz hala. Zınk. Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik. Bu video biraz kısa oldu. Biliyorsunuz bu aralar farklı farklı oyunlar atıyoruz. G T A beş playlist'e atacağım. Bu seriyi sevdiyseniz böyle çok değişik işte yollara taş koy, şu arabaya çarp, altının altından geç bakalım arabanın üstü gidiyor mu falan. Bunları görmek istiyorsanız dediğim gibi beğenip abone olmayı ve yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.